Şimdi Cumhurbaşkanlığı kabinesi tamamlandı. üç saat sürdü kabine. Birazdan Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalar yapacak ama gündemde adalet meselesi var. Biliyorsunuz çok sayıda suç kaydı ve sabıkası olanların aramızda olmasını konuşuyoruz uzun süredir. Toplumdan gelen tepkiler üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da yeni düzenleme sinyali vermişti. Detaylarını Adalet Bakanı Yılmaz Tunç anlattı. İki yılın altında ceza alanlar da cezaevine girsin dedi. Buna dair bana da ayrıca açıklamaları oldu. Birazdan ekrana getireceğiz ama önce haberi izleyelim.
Cezasızlık algısı nasıl giderilecek?
Barolarımızın, avukatlarımızın, hukuk fakültelerimizin, e, akademisyenlerimizin, bilim adamlarımızın görüşlerini aldık. Şu ana kadar kırk beş bin e, görüş geldi.
Çalışmalarda sona gelindi. İyi hal, koşullu salıverilme, infaz indirimlerinde suistimali önleyecek yargı paketi için gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
İki yılın altındaki suçlar bakımından bu suçların e, yatarının olmaması kamuoyunda büyük bir rahatsızlığa neden oluyor. Bir yıl koşullu salıverme, bir yılda denetimli serbestlikten yararlandığında cezaevinde hiç yatmamış oluyor.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yeni yargı düzenlemesinin detaylarını anlattı. Ceza infaz sistemi caydırıcı olmalı dedi.
Burada bir yıllık denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için belli bir süre cezaevinde kalması gerektiğini önerdiğimiz bu husustu. Kişinin ne kadar cezaevinde kalacağına yönelik alternatifli taslaklarımızı sunduk. Bir ay mı olur, ne kadar olur onlar milletvekillerimizin takdirinde.
Tunç, dokuzuncu yargı paketinin ardından ilave düzenlemelerin yer alacağı onuncu yargı paketinin de meclis gündemine geleceğini hatırlattı. İyi hal gibi uygulamaların gözden geçirildiğine vurgu yaptı.
Duruşmadaki kılık kıyafeti nedeniyle indirim alması hep eleştirilere neden oluyordu. İyi halle ilgili konuyu değerlendiriyoruz. İyi hal indirimleriyle ilgili çalışmaları meclis komisyonlarımızın gündemine getireceğiz.